Şimdi öncelikle iki tane kumaş alıyor. Biz de yaptırıyoruz ama çoğu zaman dışarıda terzide. Zaten alışverişteki hali tavrı ortada. Ben yapamıyorum deyip ağlayan bir kız. Kolaya kaçıyor. İki tane kumaş alıyor. Getiriyor, ben bunu istiyorum diyor. Daraltıyor içeride terzileri.
Bu kolaya kaçmak mı oluyor?
Zaten bizim öyle yani bunu ben de bir sürü ben de bunu yap deyip zaten bizim terzilerimiz çok yetenekli kızlar.
Gülşah Hanım siyah mini bir elbise giymişti.
Ne getirseniz yapabilirler. Ben dedim ki ya bu bu şekilde olmamalı bence. Ben 2 saat alışverişte koşuyorsam ben kendi fikrimi söyledim.
Sence olmamalı zaten. Sen de yap o zaman, sen de o kadar diyorsan kolaya kaçmaksa eğer bu.
Öyle Gülşah Hanım bence. Kolaya kaçmak.
Senin giydiğin siyah
Hülya'cığım susar mısın
Ben böyle düşünüyorum.
elbise inan
Esra?
Çok daha kolaydı.
Susar mısın? Hülya'cığım biz bu kadar insan bunu biz bilmiyoruz. Sen bunu biliyorsun ve kolaya kaçıyor diyorsun. Kumaşı alıp onu birbiriyle meç edip kalkacak, diktirecek, buraya gelecek. Hazır giyim çok daha kolay bir şeydir. Orada zor olan kombini yapmak zordur. Burada hem onu seçecek hem de oldu mu olmadı mı şüphesiyle kalkıp yapmak. Ben bunu senin için söylemiyorum. Sen de özel dikim yaptın. Senin hiç daha önce özel dikimin var mıydı senin?
Yani ben dışarıda yaptırıp getirdim burada. Hatta ceza aldığım bir tasarımım vardı.
Tamam, neticede yaptırdın. Ve o zaman sen de mi kolaya kaçtın? Ne kadar saçma bir şey. Hiç de kolaya kaçmak değil. Hiç de kolaya kaçmak tam aksine çok daha zor olan bir şey. Al hazır giyimle gelmişsin karşıma.
Gülşah Hanım,
Sus bir dakika. Hazır giyimle gelmişsin karşıma.
Değil asıl üstümdekiler.
Hazır giyim mi bu?
Hepsi dikildi.
Hepsi dikildi. O zaman demek sen de kolaya kaçtın.
Evet, bunu dışarıda terzide diktirdim. Gülşah Hanım, söylemeye çalıştığım şu.
Ne?
Terziyle uğraşmıyor. Yani burada bir sistem var. Ben bunu kafa kaldırıyor değilim ama eleştirmek de hakkım diye düşünüyorum. Hani hiç eleştiriye kapalı diyorsanız tamam hiçbir şey söylemeyeyim.
Düşünüyorsun ki konuşuyorsun burada.
Okey der geçerim ama sistem buysa ben buna karşı şöyle bir şey söylüyorum. Terzide vakit harcamıyorsun. Geliyorsun kumaşla, yani bunu terzilere de sorun. Böyle bir tasarım. Bunu istiyorum. Zaten kızlar çok yetenekli. İstediğini yapıyorlar. O da onun tadını aldı.
Hülya.
Baktı kızlar nasıl olsa her şeyi dikiyor. Ben 2 saat koşuyorum. Ve ben inanın koşuyorum yani.
Tina sen de çok haklı buluyorsun Hülya'yı değil mi?
Sen de yap.
Ama ben de aynı şeyleri söylediğim için o yüzden
Şu anda boş konuş.
Tamam, çok haklı buluyorsunuz.
dinliyorum.
İkiniz de o kadar saçmalıyorsunuz ki ve böyle düşünen kim varsa aranızda o kadar saçmalıyorsunuz ki daha yanlış bir düşünce olamaz. Sen 2 saat koşuyorsun, o da 2 saat elbisesinin dikilmesini bekliyor. Ortaya ne çıkacağını bilmeden daha sürpriz.
Hiçbir şey yapmıyor.
Sen bitmişini görüyorsun orada, sen bitmişini görüyorsun, alıyorsun bitmiş hazır giyim ve elbise alıyorsunuz. O kadar zor ki kalkacak orada 2 saat boyunca hem onu bekleyecek hem bu kumaşlarını seçecek. Bence çok daha kıymetli bir şey yapıyorsun. Senin de emeğin çok kıymetli, hepinizin emeği çok kıymetli. Ama senin ve senin veya senin, sen de bugün diktirmişsin. Diktiren başka hanginiz varsa hepiniz mi diktirdiniz? Hepinizin emeği bugün çok kıymetli. O kadar yanlış bir düşünce ki. Bu bir, bu cepte asla katılmıyorum. Daha saçma bir şey olamaz. Zaten bunun yanlış olduğunu bilsem burada bu cümleyi zaten kurmazdın Hülya. Çok saçma. Bu bir.
Gülşah Hanım.
İkincisi, sen nasıl oluyor da bizim puanlarımızı Sorgulayabiliyorsun.
Öncelikle keşke bu konuşma benim performansım öncesinde olmasaydı.
Nasıl kalkıp?
Çok üzüldüm şu anda gerçekten. Ben biraz sonra performans sergileyeceğim ve çok çalıştım.
Nasıl?
Ama bu konuşma benim performansım öncesinde yapılmasına çok üzüldüm.
O senin problemin. O zaman dün gece oturup da ekip arkadaşlarımızla böyle bir konuşma yapmayacaktın. Ben o konuşmayı kendi kulağımla duydum.
Nasıl bir konuşma? Bana hatırlatırsanız.
Asla hak etmiyor puanlarını.
Ben tasarımla ilgili yaptığı çok kolay olduğunu düşünüyorum yaptıklarının.
Asla benim puanlarımdan daha nasıl olabiliyor da benden daha yüksek alabiliyor? Çünkü biz onu öyle görmüşüz. Kaldı ki ben sana dün bir verdim. Sana da bir verdim. Kime verdim?
Bana.
Sana da bir verdim. Sana da ve sana da bir verdim.
Ben fikrimi söyledim. Bir önceki günde arkası bu kadar bol sordular.
Kimse sana fikrini röportajda bunları söyleseydin, röportajda söyleseydin.
Röportajda da söyledim Gülşah.
Ama özel konuşman daha enteresan yani, anlatabiliyor muyum?
Röportajda da söyledim elbisesinin arkasının bu kadar bol olduğunu ve biz hani şu kadarcık potlukla bile niye böyle geldiniz deniyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben bunu söyledim.
Asla bunu kabul etmem. Biz burada hazır giyim yap, hazır giyim üzerinizdeki arkadaşlar burada potluk olabilir. Bu problem değil. Ben bunu görmüyorum ama elbisen şahane. Ben ve bütün arkadaşlarım bunu söylerken bu böyle bir şey değil ve hiçbir zaman biz böyle şuranda potluk var falan diye ben en azından bunu söylemedim ve diğer arkadaşlarım da hazır giyimi hiçbir zaman giydiğiniz zaman üzerinizdeki herhangi bir dikiş hatasını görmedik. Sen de ilk gün buraya beyaz elbiseyle geldin. İlk gün.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Doğru hatırlıyorum.
Evet. Evet hocam.
Elbisen çok güzel ama tabii ki biz bunları görmüyoruz dedik. Şimdi hem o öyle hem de o özel diktiriyor. Hem de prova yapacak vakit bile yok. Diktiriyor ve alıyor veya hepiniz, siz de sen de bugün hepiniz yapıyorsunuz.
Giyiyoruz.
Şimdi biz hazır giyimde biz buna takılmıyoruz. Normalde ne kadar saçma, ne kadar anormal bir şey. Yani sen ne yapmak istiyorsun Hülya?
Bence saçma değil. Ben böyle düşünüyorum. Ben bunun alışverişteki şımarıklıklarını biliyorum. Burada tadını aldı, hiçbir şey yapmıyor. Bunu istiyorum diyor, geliyor yukarıya. Ve orada 2 saat dikiliyor.
Hiç alakası yok.
Benim terzide 1 saat vaktim var. Dışarıda terzi bulduğum zaman.
Hülya'cığım sen bizim teknik bilgimizi mi sorgulamaya çalışıyorsun?
Hiçbir şey sorgulamıyorum Gülşah Hanım.
Puanlarımızı mı sorguluyorsun?
Konuşmamı istemiyorsanız da konuşmayacağım.
Neden o zaman orada kendi kendine yargı dağıtıyorsun? Sen kendi kendine yargı dağıtıyorsun şu anda. Ben sana diyorum ki bu yanlış. Neyse başka bir şey demek istemiyorum. Yanlış bir şey yok.
Benim fikrim.
Bir konu daha var.
Öyle düşünüyorum.
Gerçekten nedir bu kendine bu kadar özgüven? Sırf kendi hırsların yüzünden olmayacak bir şey yapıyorsun.
Hayır. Kendi hırslarımla bilgisi yok. Gıcık olmamla da bilgisi yok.
Çok affedersin Gülşah'cığım. Geçenlerde sen Aleyna'cığım bir tasarım yaptın burada ve tam 20 puan almadın mı?
Evet.
Neden Aleyna'da mesela aynı şeyi konuşmadık?
Hangi tasarım? Ekose'den mi bahsediyoruz?
Aleyna'nın yaptığı tasarımda neden aynı şeyi konuşmadık?
Ay kovboy yaptı ya, kot yaptı, botunu kapladı. O zaman bir
Ben çok
Tamam ama kemer
şey yok.
yaptım da.
yaptı, botunu kendi kapladı, bir şey yaptı. Alıp eline bunu istiyorum demedi Yasemin Hanım. Ve ben bunun sonuna
Bot.
Kapladı.
kadar da arkasındayım bu fikrimin.
Botun kaplaması nasıldı?
Dışarıda yapıldı o da.
Botun kaplaması nasıldı?
Dışarıda terziye yaptırdı ve terzi yapamadı. Geldi, bu yüzden de zaten üzüldü.
Tamam, kaplamanın ne halde olduğunu hatırlıyorsunuz değil mi?
Tamam süper.
Evet.
Evet.
Aksine burada böyle bir botu siz evet dediniz ve puan verdiniz diyenler bile vardı. Ve biz o halini bile kabul etmedik mi?
Evet.
Ettiniz.
Yazıklar olsun size ya, burada kadın sana tane tane anlatıyor ve sen politika yapıyorsun.
Hayır, ben onu demek istemiyorum.
Evet, yok konuşmamı istemiyorsanız konuşmayayım o zaman, bilmem ne, burada drama yapıyorsun. Burada oturuyorsun, sen neyi sorguluyorsun? Aynı şeyi senin best friend'in, en yakın arkadaşınla olduğu zaman ne oldu?
Aynı şey değil. Aynı şey değil.
Aynı şey değil mi?
Değil, evet aynı şey değil.
Nasıl bunu söylersin sen?
O alıp ayakkabısını bir terzide yaptırdı dışarıda. İki, kemerine kendi uğraş verdi. Al bunu istiyorum demedi. Bunu ifade etmeye
Senin
Yasemin'ciğim.
çalışıyorum şu anda.
getirdiğin, buraya koyduğun o ayakkabı sokakta giyilebilecek düzeyde bir ayakkabı mıydı?
Hayır değildi. Tasarım yaptım zaten.
Değildi ama biz seni takdir ettik.
Evet biliyorum.
Biz ne kadar güzel olmuş, ne kadar güzel emek verdi dedik.
Konu o da değil. Ben onunla ilgili bir şey demiyorum ki sizin puanınız.
Sen şu anda bir rakip gördüğün başka bir arkadaş var burada ve sen değişik değişik sivrilmeye çalışıyorsun. Kalkıyorsun burada, dur. Kalkıyorsun burada, Gülşah sana açıklama yapıyor ya. Ben Gülşah'ın açıklama yaptığını ilk defa görüyorum. Açıklama yapıyor ve sen o açıklamayı bir de beğenmeyip burada politika yapıyorsun. Yani bu benim düşüncem de, siz beğenmiyorsunuz işte bu konuşmayayım mı? Konuşmamı istemiyorsanız susayım.
Benim düşüncem çünkü.
Ne bağlayıp başka bir tarafa çekiyorsun olayı. Ne bu?
İzah ediyorum zaten. Siz biraz sakinleşin isterseniz.
Evet, çünkü beni çok kızdırdın.
Anlamadım.
Bu kadar kızdıracak bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Sadece fikrimi söyledim ben şu anda.
Sana öyle mi görünüyor?
Neden bu kadar üstüme
Hala
Hülya'cığım ne demek biraz
geliyorsunuz
aynı şeyi yapıyor ya.
sakinleşin falan.
anlamıyorum ben.
Bir dakika Hülya'cığım.
Fikrimi söyledim sadece ya.
Ne demek sakinleşin?
Bir şey söylemedim ki ben size.
Sen o fikrini daha sonra röportajda fikrini söylersin. Ama röportaj sonrası özel konuşmalarda sen bu kadar bizi alıp da puanımızdan, buradaki yorumlarımızdan her bir şeyimizi eleştirecek seviyede. Artık bakın burası kırmızı çizginiz. Anlatabiliyor muyum? Burası bizim de kırmızı çizgimiz. Ben bunları duyduğum zaman benim sınırlarımı ihlal etmiş oluyorsunuz. Ve benim sınırlarımı ihlal ettiğiniz zaman ben size konuyu açık açık burada anlatıyorum. Ve anlattığımda bana şimdi Gülşah Hanım niye bunu yapıyorsunuz? Ben şimdi performansı var, moralim bozuldu. Yapmaya da bilirsin performansını, sen bilirsin. Ona göre puanlamada kalırsın. Burada Aleyna veya başkası bunu yaptığında kendi arkadaşlarından İşte Tina da bunu yaptığında her şey çok güzel. Veya sen yaptığında çok güzel. Ama işte onun bir emeği vardı bu. Sana mı kaldı?
Hülya'cığım, kendinizde aramanız gereken eksiklikleri veya hataları önce kendinizde arayın, sonra karşınızda arayın. Konu kapanmıştır.
Evet. Dediğim gibi gayet beğendim seni. Gayet de şık olmuşsun.
Senin kombinine baktığım zaman bu aralar böyle hikayeler, kendimce hikayeler kurmaya başladım. Yani roman sokağındaki en çok evlenmek, erkeklerin evlenmek istediği bir kızı görüyorum şu an.
Esmeralda gibi.
Değil mi?
Değil mi?
Esmeralda gibi, evet.
Esmeralda gibi.
Değil mi?
Vallahi çok yakışmış. Kırmızının büyüsü gibi değil mi?
Evet. Yani o saçına taktığın o kırmızı gül, küçücük benin, daha doğrusu Tanyelicim diyorum, kusura bakma.
Ya ay rica ederim, ne demek Serkan?
Yani Tanyelicim zaten çok roman şıklığı, yani romanların şıklığını gündeme getirdin. Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim.